iki yüz yirmi ikinci Mektûb. Bu mektup Hace Muhammed Eşref-i Kâbili'ye yazılmıştır. Vilayette kendini kusurlu görmek lazım olduğu bildirilmektedir. Ya Rabbi, bizleri beğendiğin işleri yapmaya kavuştur. Önce gelenlerin ve sonra geleceklerin en üstünü hürmetine aleyhi ve ala alihi salavatü ve teslimat bizleri sana hep itaat edenlerden eyle. Büyüklerden biri buyuruyor ki, sözünün eri olan mürit şöyledir ki, sol omuzundaki melek yirmi sene içinde yazacak bir şey bulmaz. Bu kusurları çok, pek muhtaç olan İmam-ı Rabbani Hazretleri, kendimi iyi anlıyorum ki sağ omuzumdaki melek yirmi seneden beri yazacak bir iyilik bulamamıştır. Allahü Teala biliyor ki bu sözü gösteriş olarak söylemiyorum. İçimden geleni söylüyorum. Yine iyi anlıyorum ki Frenk kâfiri kendimden kat kat daha iyidir. Eğer sorsalar cevabını verebilirim. Yine iyi anlıyorum ki hatalarla, kusurlarla çevrilmişim ve günahlarımın altında ezilmişim. Yaptığım ibadetleri, iyilikleri sol omuzumdaki melek yazsa yeridir. Sol omuzumdaki melek hep yazmaktadır. Sağ omuzumdaki ise işsiz, boş durmaktadır. Sağdaki amel defterim bomboştur. Soldaki ise dolu ve simsiyah olmuş. Ümmidim yalnız Allah'ın rahmetindedir. Ancak onun mağfiretine sığınıyorum. Allahümme mağfiretüke evsa'u min zunubi ve rahmetüke erca indi min ameli duasını kendime tam uygun görüyorum ki ya Rabbi, mağfiretin benim günahlarımdan daha geniştir. Rahmetin bence amelimden daha ümit vericidir demektir. Şaşılacak şeydir ki yüksek derecelerde durmadan gelen feyizler, nimetler bu kusurları görmeye yardım ediyorlar. Ayıpları görmek kuvvetini arttırıyorlar. Uçb, yani kendini beğenmek yerine aşağılık gösteriyorlar. Yüksek yerde tevazu, aşağı gönüllülük yolunu açıyorlar. Bu an içinde hem vilayetin en yüksek derecesini ihsan ediyorlar, hem de kendini kusurlu görmeyi sağlıyorlar. Ne kadar çok yükselirse kendini o kadar çok aşağı görüyor. Çok yükselmek kendini çok aşağı görmeye sebep oluyor.
Yabancılar buna ister inansın, ister inanmasınlar. Eğer bunun iç yüzünü anlamış olsalar inanırlar. Sual: Birbirine uymayan iki şeyin bir arada bulunması nasıl oluyor? Birbirinin tersi olan iki şeyden birinin bulunması ötekinin bulunmasına nasıl sebep olmaktadır? Cevap: İki zıt şeyin bir arada bulunmaması aynı zamanda aynı yerde bulunamaması demektir. Yukarıda söylenilende ise yerler başkadır. Alem-i emrin latifeleri yukarı yükselmekte, alem-i halk ise aşağı inmektedir. İnsan-ı kâmilin latifeleri ne kadar çok yükselirse alem-i halktan o kadar çok uzaklaşırlar. Bu uzaklaşma da alem-i halkın çok alçalmasına sebep olur. Alem-i halk çok alçalınca salik o kadar çok tatsız olur. Ayıplarını, kusurlarını görmesi artar. Bunun içindir ki geri dönmüş olan büyükler başlangıçta duydukları ve yolun sonunda elden kaçırmış oldukları lezzetlerin yine gelmesini isterler. Yine bunun içindir ki arif, yani yolun sonuna varmış olan Frenk kâfirini kendinden daha iyi bilir. Çünkü kâfirin alem-i emriyle alem-i halkı karışık olduğundan nurlu görünür. Arif'te bu karışıklık kalmadığı için kendini yalnız alemi halk olarak görür. Bu ise baştan başa bulanık ve karanlıktır. Alem-i emrin latifeleri geri gelince artık alemi halka karışmazlar. Başlangıçta olduğu gibi birleşmezler. Kardeşim Hace Muhammed Tahir'le gönderdiğiniz mektup geldi. Rabıtanın hasıl olması büyük bir nimettir. Uzaktayken de bağlılığın tam olduğunu göstermektedir. Buluşuncaya kadar gönüllerin bir olmasını sağlayınız. Bununla beraber buluşmaya çalışınız. Çünkü nimetin hepsi ancak bir arada olunca ele geçer. Veysel Karani rahmetullahi aleyh gönlü olduğu halde yanında olmadığı için yanında olanlardan en aşağıdakinin derecesine yükselemedi. Bunun için de onun dağ kadar altın sadaka vermesi bir avuç arpa sadakalarının sevabı gibi olamadı. Hiçbir şeref sohbet şerefi gibi olamaz. Vesselam.